Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz sınava az bir süre kaldı, çok az bir süre kaldı. Biz de son artık son videoları çekiyoruz, son tekrarları yapıyoruz ve e, güncel bilgilerde e, deneme on dokuzdayız ve hazırsanız başlayalım. on dokuzuncu, on dokuzuncu denememiz başlıyor. Birinci sorumuzla başlayalım. Avrupa kıtasının üstün başarılı yöneticisi seçilen Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorduk arkadaşlar. E, hangisidir arkadaşlar? E, Gül Kız Tülay'dır. Gül Kız Tülay e, Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı'dır arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Almanya'da dördüncü Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden atletizm dalında otuz nokta elli yedi derecesiyle ülkemize altın madalya kazandıran milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir arkadaşlar bu milli sporcumuz? Yasemin Can'dır. Yasemin Can altın madalya kazanan sporcumuzdur. Bir diğer sorumuza geçelim. Peru'nun Liman şehrinde düzenlenen Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda bin beş yüz metre serbest mesafede on altı nokta on beşlik derecesiyle Dünya Gençler Şampiyonası olan ve altın madalya kazanan milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorduk. Hangisidir arkadaşlar? Merve Tuncel'dir. Merve Tuncel e, altın madalyayı kazanan e, isimdir. Dördüncü sorumuza geçelim. Ebru ve hat sanatında profesyonel olarak derin bilgi ve yüksek düzeyde becerilere sahip olan, UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi unvanı olan alan zanaatkar aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorduk. Hangisidir arkadaşlar? Fuat Başar'dır. Fuat Başar, UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi unvanı alan zanaatkarımızdır. Bir diğer sorumuza geçelim. iki bin yirmi iki yılının Şubat ayı içerisinde açılışı gerçekleşen Profesör Doktor Aziz Sancar Eğitim Kampüsü aşağıdaki illerimizin hangisinde yer almaktadır? Evet arkadaşlar, bu da güncel bir bilgidir. Çıkabilir. E, hangi il? Ankara ilimizde kampüsü açılan yerdir. Altın sorumuzdayız. yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Cezayir'de gerçekleşen Akdeniz Oyunları'nda badminton dalı alanında altın madalya kazanarak ülkemizi onurlandıran sporcularımız aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu iki sporcumuz kimdir? Nazlıcan İnci ve Bengisu Erçetin'dir. Nazlıcan İnci ve Bengisu Erçetin e, badminton alanında ülkemizi onurlandırıp altın madalya kazanan milli sporcularımızdır. Bir diğer sorumuza geçelim. Türkiye'nin ilk Avrupa Türkiye'nin ilk ve Avrupa'nın en iyi uzay temalı projesi Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi aşağıdaki illerimizin hangisinde yer almaktadır? Hangi ilimizde arkadaşlar? Bursa'da yer almaktadır.
sekizinci sorumuzdayız. elli yıl sonra açılan Nobel arşivlerinde Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden biri olan ve iki bin sekiz yılında hayata gözlerini yuman, ayrıca bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday olarak gösterildiği ortaya çıkan edebiyatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir arkadaşlar? Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Dokuzuncu sorumuzdayız. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın on birinci Turizm Bakanlar Toplantısında iki bin yirmi üç Turizm Kenti olarak aşağıdaki e, illerimizin hangisini seçmiştir? Hangi ilimizi arkadaşlar? Şanlıurfa ilimizi seçmiştir. onuncu sorumuzdayız. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önde gelen yazarlarından biri olan ve Türkiye'de epik tiyatro türü ve kabare tiyatrosunun öncüsü olarak kabul edilen, aynı zamanda Şişhane'ye Yağmur Yağıyordu, on ikiye bir var, Keşanlı Ali Destanı gibi önemli eserleri olan ünlü edebiyatçımız ve yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir bu arkadaşlar? Bu e, kişi Haldun Taner'dir. Bir diğer sorumuza geçelim. Avrupa Jimnastik Birliği tarafından Şubat iki bin yirmi iki tarihinde düzenlenen oylama sonucunda iki bin yirmi bir yılının en iyi jimnastikçisi seçilen milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir arkadaşlar? Ferhat Arıcan'dır. Ferhat Arıcan. on ikinci sorumuza geçelim. Akdeniz Kickbox Şampiyonası'nın iki bin yirmi üç yılında hangi ülkede düzenleme kararı alınmıştır? Arkadaşlar Akdeniz Kickbox Şampiyonası iki bin yirmi üç yılında ülkemizde düzenlenecektir. Türkiye'de düzenlenecektir. Bir diğer sorumuza geçelim. UNESCO'nun somut olmayan kültürel e, miras listesinde yer alan Sudan Koyun Geçirme Festivali aşağıdaki illerimizin hangisinde gerçekleş düzenlenmektedir? Sudan Koyun Fe-, e, Festivali arkadaşlar Denizli ilimizde düzenlenmektedir. on dördüncü sorumuza geçelim. Stratonikeia Antik Kenti aşağıdaki illerimizin hangisinde yer almaktadır? Hangi ilimizde arkadaşlar? Muğla'da yer almaktadır. on beşinci sorumuzdayız. Sarı Kız Efsanesi adlı tablo aşağıdaki Türk ressamlarından hangisine aittir? Kimdir arkadaşlar? Selim Turan'a aittir. Sarı Kız Efsanesi tablosu. Bir tablo sorusu daha ve son sorumuz. Uzun Yürüyüş adlı tablo aşağıdaki Türk ressamlarından hangisine aittir? Arkadaşlar Uzun Yürüyüş Abidin Dino'ya aittir. Evet. Denememiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.